Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Arkadaşlar yollardayız. Bugün pazar günü olmasına rağmen biz işimizin başındayız, çalışıyoruz. Yine gördüğünüz gibi yola devam. Bugün günlerden arkadaşlar pazar. 15 Ocak pazar 2023. Dün Afyon'daydık. Afyon'da yükümüzü boşalttık. Tekirdağ, İstanbul'a Tekirdağ'a geri dönüyoruz. Burası neresi tam olarak? Bilecik. Bilecik'i geçtik çünkü Bilecik topraklarındayız. Daha Sakarya'ya girmedik. Buralar Sakarya ile Bilecik arasında bir bölge. Yani Bilecik toprak Sakarya topraklarına girmeye yakın bir yer. Böyle bir boğazdayız. Biraz da hava dumanlı, sisli. Sisi anladık da duman nerede diyeceksiniz ama bakın şu sol tarafta duman tütüyor, baca tütüyor. O yüzden dumanlı dedim. Evet arkadaşlar. Dün bir video çektim kısa. Kısa bir video yani. Ama videonun mesajı ilimdi. İlim her şeyin başı arkadaşlar. Sağlık her şeyin başı derler ama sağlık da ilim de en önemli şeylerdir.
İlim de sağlıkla ilgilidir. İlim ruh sağlığıyla ilgilidir arkadaşlar. Sağlık dediğimiz zaman iki çeşit sağlık var. Bedeni sağlık, yani fiziki, bedeni, maddi sağlık. Biri de manevi sağlık, ruhi sağlık. İlim ruhi sağlıkla ilgili çok önemli bir yer alır arkadaşlar. Çünkü insan doğru ilim almadığı zaman, yanlış yola gider, yanlış yola sapar. Çünkü hani insan neyi öğrenirse onu uygulamaya çalışır. Ama öğrendiği şey yanlışsa doğruyu nasıl uygulasın? Doğruyu nasıl uygulasın, değil mi? Şimdi bugünün konusu ruh sağlığı olsun arkadaşlar. Yani sağlık diyelim genel olan anlamda. Arkadaşlar, bedenimizin sağlıklı olabilmesi için işte sağlıklı beslenme, vücudumuzun gelir gider dengesi yerinde olması lazım. Yani insanın vücudunun harcadığı enerji ile aldığı enerji yani vücut kütle endeksine uygun olması lazım. Öyle diyelim. Eğer geliri, yani vücudun işte enerji ve işte gıda ihtiyacını dengeli almazsa vücudu rahatsızlanır insanın. İnsanın vücudu rahatsızlanır, hasta olur ve sıkıntı çeker. Ama bir de ruh sağlığı diye bir durum var. İnsanın ruhu sağlıklı olmazsa görüntüde sağlıklı gibi görünse de, vücudu sağlıklı gibi görünse de, aslında o ruhen bir hastadır.
Ruhi hastadır. Bu nasıl oluşur arkadaşlar? Eğitimle alakalı bu. Yani hani şu anda depresyon, depresyon falan deniliyor ya. Bununla alakalıdır yani. İlim alma ile alakalıdır bu depresyon meselesi. Nasıl ki midenize işte çeşitli zararlı faydalı demeden bir şeyler alırsanız ve içeride midenizde bir işte farklı asitler oluşturur mideniz ve mide sancısı çekerseniz, nasıl mide sancısı çekerseniz böyle yanlış beslenmeden dolayı, hatalı beslenmeden dolayı nasıl bir mide sancısı çekerseniz, yanlış ilim almadan dolayı da arkadaşlar depresyon, insanın zihni sancı çeker. Kalbi sancı çeker. Yani hiç faydalı zararlı ayırt etmeden, hiç süzmeden, yani ilimleri süzmeden, bunun özeti haram helal demeden, haram helal demeden her bilgiyi insan zihnine almaya kalkarsa kararsızlık yaşar, depresyona uğrar. Yani zihni de net, halis, saf ilimler almalı arkadaşlar. Nasıl midemizin ihtiyacı temiz gıdaysa, zihnimizin de ihtiyacı temiz ilimdir arkadaşlar. O yüzden Allah Azze ve Celle bize faydalı ilmi almamızı öneriyor, emrediyor. Yani faydalı ilmi alacağız, faydasız ilimden de uzak duracağız. Nedir faydasız ilim? Eğer faydasızsa, bize faydası yoksa Allah onu haram kılmıştır arkadaşlar. Haram. Diyeceksiniz ki Allah'ın ilimle ilgili haram kıldığı şey var mı? Elbette var arkadaşlar. Elbette. Haram, harama bakma diye yani bir durum var.
Allah müminleri Kur'an-ı Kerim'de tarif ederken şöyle tarif ediyor arkadaşlar. İman edenleri, onlar ki mümin kadınlar ve mümin erkekler, onlar gözlerini harama bakmaktan alıkoyarlar. Yuhafizunehum furucehum. Onlar gözlerini harama bakmaktan korurlar diyor. Yani harama bakarsan zihnine yanlış şeyler almış olursun. Haram. Nedir haram? İşte zinaya yaklaşma diyor. Zinaya yaklaşma diyor. Yaklaşma. Yapma demiyor. Yaklaşma diyor. Çünkü zinaya yaklaştığın zaman sen ateşe yaklaşıyorsun. Günaha yaklaşıyorsun. Tehlikeye, büyük tehlikeye yaklaşıyorsun. Hem öyle tehlikeler var ki Allah yaklaşma diyorsa onu haramdır. Yani emir var bunda. Yaklaşma. Ne demek? Haram olan zinanın bütün yollarını kapatmaya çalışacaksın. Kapatacaksın. Zinaya giden yolları engelleyeceksin. Eğer, çünkü yaklaşmamızı dahi istemiyor Allahu Teala. İşte haram ilim budur. Eğer insan böyle haramdan kendini alıkoyamıyorsa, Allah'ın haram kıldığı şeylerden kendini sakındıramıyorsa, engelleyemiyorsa, haramdan haram helal demeden her şeye bakıyorsa, o zaman o kişinin ruh sağlığından söz etmek mümkün değildir arkadaşlar. O kararsızlık içerisinde, bocalama içerisinde bir hayat sürer. Neyin doğru, neyin faydalı, neyin zararlı olduğunu anlayamaz. Net. Çünkü Allah başka bir ayette buyuruyor ki İn tettekullaha yec'al lekum furkana. Eğer siz takvalı olursanız ben size Furkan özelliğini veririm diyor. Nedir arkadaşlar? Yani Furkan özelliği doğruyu seçme, faydalıyı seçme özelliği. Yani fark ettirme özelliği. İyi kötüyü birbirinden, faydalıyı zararlıyı birbirinden, yanlışı doğruyu birbirinden ayırt etme özelliği Furkan. Kur'an'ın bir ismi de Furkan'dır arkadaşlar.
Bu özelliği size vereceğim diyor. Eğer nedir şart? İn tettekullaha. Eğer Allah'tan korkar, Allah'ın emirlerine uyar, Allah'ın yasaklarından korunursanız. Şart bu. Allah'ın emirlerine uyarsanız, Allah'ın yasak ettiği her şeyden, işte neyi yasak etmiş de harama bakmayın diyor. Bakmayın. Bakarsanız ne olur? İşte karışır zihninizde her şey karışır. Zihniniz fesat olur. Ve doğruyu, eğriyi birbirinden seçemez hale gelirsiniz. Ama yok, Allah'ın emrine, bu emrine uyarsanız, takvalı olursanız, Allah'a uyarsanız zihniniz net olur. Doğruyu dost doğru anlarsınız. Hiç şeksiz şüphesiz. Yani net algılarsınız. Yolunuz da netleşir. Neresi doğru, neresi eğri anlamış olursunuz. Çünkü zihninize yanlış bilgileri almamışsınız. Karıştırmıyorsunuz. Çünkü insanın zihnindeki doğru ve yanlış karışırsa işte böyle kararsızlık çıkar. Ama midesinde de faydalı zararlı karışırsa mide sancısı çeker, hasta olur. Şimdi bizim zihnimizin netleşmesi için arkadaşlar takvalı olmaya çalışmamız lazım. Yani Allah'tan korkmamız lazım, Allah'ı çok sevmemiz lazım, Allah'ın emir ve yasaklarına uymamız lazım ki bizim yolumuz net olsun, önümüzü net görebilelim. Çünkü Allah'ın emirlerine uyduğumuz zaman Allah'ın ilk emri nedir? Oku diyor. Oku. Oku da Allah oku derken neyi kastediyor? Bunu bilmemiz lazım. Daha önceki videolarda söyledim. Okunun manası yazıyı oku demek değil ki. Ben yıllardır işte öğrettiklerime bunu öğretirim arkadaşlar. Derim ki oku, yazıyı oku demek değildir ve benim öğrettiğim kişiler bunu çok iyi bilirler. Oku demek anla demektir arkadaşlar. Anla. Çünkü oku emri geldiği zaman henüz Kur'an inmemiş idi. Çünkü ilk inen ayettir o.
Dolayısıyla Allah Kur'an'ı oku diye emretmiyor. Yani o emrinde Kur'an'ın okunmasını kastetmiyor. Allah o oku kelimesiyle, oku emriyle anlamamızı istiyor. Anla. Yani neyi okuyacağız? Her şeyi okuyacağız. Yolu okuyacağız, dağı okuyacağız, taşı okuyacağız, ağacı okuyacağız. Anlayacağız, anlayacağız. Anlamaya çalışacağız. Hikmetini anlamaya çalışacağız. Yaratılışını anlamaya çalışacağız. Bizim kendi yaratılışımızı anlamaya çalışacağız. Biz nasıl yaratılmışız, nasıl var olmuşuz, nasıl yaşıyoruz. Bunları anladığımız zaman zaten direkt bu ilim bizi imana götürüyor arkadaşlar. İmana götürüyor. Yani düşün ki insanın varlığı bir hücreden 46 kromozomdan meydana geliyor arkadaşlar. 46 kromozom. Bunun 23 kromozomu babadan, 23 kromozomu anneden geliyor. Yumurtada birleşiyor. Bir hücreyi oluşturuyor. Yani bu her kromozomun hikmeti nedir, şeyi nedir? Haydi oralara fazla girmeyelim. Ama her şey bir ilimle, bir düzenle, bir sebeple meydana geliyor ve hiç tesadüfe yer yoktur. Yani bir düzen içerisinde her şey bir ahenk içerisinde. Yani bunun tesadüfen olması mümkün değildir. Yani sonsuz sayıda bir dahi olsa böyle bir ihtimal yoktur arkadaşlar. Sonsuzda bir ihtimal yoktur tesadüfe. Yer yoktur. Bunu insan anladığı zaman, bunu insan okuduğu zaman direkt bu ilim insanı imana götürüyor. Bu kompleksin arkasında, bu bilginin arkasında, bu düzenin arkasında bir yaratıcı olduğunu anlıyor insan. O zaman ne oluyor? İmanı oluyor. İnanıyor ve hayatı farklılaşıyor. Yani iman edenle iman etmeyenin hayatı bir değildir arkadaşlar. İman eden kendine çeki düzen verir. Bir Allah'ın o iman ettiği varlığın kurallarına uyar. Dolayısıyla o kurallara göre hayatını tanzim eder. Dünyaya o gözle bakar. Ahirete o gözle bakar. O yüzden okumamız lazım. Yani ilim sahibi olmamız lazım. Anlamamız lazım. Yani yazıyı sadece okumamız lazım değil. Ama maalesef günümüzde arkadaşlar bize farklı şeyleri okutuyorlar. Bize Allah'tan başka her şeyi okutuyorlar. Allah'ın oku dediklerinden başka her şeyi okutuyorlar. O yüzden biz hakikati, gerçeği, doğruyu bulabilmemiz için her şekilde okumamız lazım. Yani anlamamız lazım. Araştırmamız lazım. Araştırıcı kimliğimiz olması lazım. Ancak böyle anlarsak önümüzü görebiliriz. Ruhumuz sağlıklı olur. Önümüzü görebiliriz. Yani tarihimizi okursak günümüzü anlarız. Günümüzü okursak geleceğimizi anlarız. Geleceğimizi anlarsak da ruhumuz sağlıklı olur arkadaşlar. Çünkü önümüzü görürüz. Yani bir insan önünü, geleceğini tahmin edemiyorsa, geleceğiyle ilgili bir öngörüsü yoksa o insan kör gibidir. Yani böyle affedersiniz ot gibi yaşar hayatta. Yani başına ne geleceğini hiç tahmin bile edemez. O yüzden kör gibi yaşar yani hayatında. Bu sebeple arkadaşlar ilim sahibi olmamız lazım. İlim, ilim bilmektir. İlim kendini bilmektir. Sen kendini bilmiyorsan bu nice okumaktır arkadaşlar. O yüzden oku, anla, uygula. Çünkü bir insan okumazsa, anlamazsa, anlamıyorsa uygulayamaz. Küp içindekini sızdırır arkadaşlar. Küp içindekini sızdırır. İnsan içinde hangi ilim varsa o ilim doğrultusunda hareket etmek zorundadır. Eder. Bir insan aynası iştir kişinin lafa bakılmaz denir ya. Neyi insan ediyorsa o ilminden dolayı yanlış ya da aldığı herhangi bir ilimden dolayı onu yapıyor. Bilmeden onu yapamaz, onu öğrenmeden onu yapamaz ki. Ama günümüzdeki bu batıl düzen insanlara hep şeytanlığı öğretiyor. Yani rahmaniliği öğretmiyor. Yani nasıl itaat edilir, nasıl hak hukuka uyulur onu öğretmiyor. Nasıl şifre kırılır, nasıl insan aldatılır, nasıl hepsi bütün yani sistem bunun üzerine. Yanlışı öğretiyor ki yanlış yapılsın. Arkadaşlar uyanalım, kendimizi korumasını bilelim. Yanlışa sapmamak için, doğruyu bulabilmek için biz yani doğruluğu kendimizde arayalım. Biz kendimizi anladığımız zaman, bizim kendi yaratılışımızı, kendi ilmimizi, kendi doğru ilmi aldığımız zaman geleceğimizi de doğru inşa ederiz. Yani temel bozuksa arkadaşlar, temel bozuksa temelin üzerinde yapılan binanın doğru olmasından, sağlam olmasından söz edilemez. Söz etsek ne olur, etmesek ne olur? Çünkü temel bozuk. Önce temelimizi, yani temel nedir arkadaşlar? Temel ilimdir, temel imandır. İmandır. Çünkü iman ile, ilim ile iman doğar ve iman ile iman da ameli doğurur. İnsan neye inanıyorsa onun peşine gider. Neye inanıyorsa onu uygular. O yüzden doğru ilim almamız lazım. Doğru ilime yönlenmemiz lazım. Yanlış nereden gelirse gelsin, kimden gelirse gelsin karşısında olmamız lazım. Onu reddetmemiz lazım. Doğru da kimden gelirse gelsin, nereden gelirse gelsin ona sahip olmamız lazım. Yani hak batılı bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Hak ve batılı bilmemiz lazım. Hak nedir, batıl nedir? Bunların ayrı ayrı bunların temelleri var. Temel yani onların ilminin temelleri var. Bunları anladığımız zaman, hakkı, batılı anladığımız zaman batıldan kaçabiliriz, hakka sarılabiliriz. Ama bunu bilmiyorsak karıştırabiliriz. Yani bunun ilmini bulmamız lazım. İnşallah bir videoda da ben bu hak batılın temellerini size anlatırım. Çünkü temel bunlar, bu her ikisinin de temel anlayışları vardır. Temel ilkeleri vardır. Hakkın da batılın da. Bu temel ilkelerini anladığımız zaman yani iyiyi ve kötüyü, faydalıyı ve zararlıyı anlarız yani. Allah bizleri hakkı hak bilip hakka uymayı, batılı da batıl bilip batıldan kaçmayı hepimize nasip eylesin diyelim arkadaşlar. Sizleri Allah'a emanet edelim. Şu anda neredeyiz?
Pamukova, Bilecik Pamukova. Evet, Pamukova'nın çıkışındayız arkadaşlar. Sakarya'ya doğru gidiyoruz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.